Selamlar. Bugünkü incelememizde İslam tarihinin e, gerçekten çok kritik ve zorlu bir dönemine bakıyoruz hep birlikte. Mekkeli müşriklerin, yani o dönemde Allah'a ortak koşanların, Müslümanlara ve tabii onları himaye eden Haşimoğulları kabilesine uyguladığı o kapsamlı sosyal ve ekonomik boykotu konuşacağız. Elimizdeki ana kaynak Müslümanlara uygulanan boykot ve sonu başlıklı bir metin. Yani bu metindeki bilgiler üzerinden ilerleyeceğiz. Peki amacımız ne? Şöyle, tam üç yıl sürmüş bu olay, büyük sıkıntılar yaşanmış. Neden oldu, nasıl uygulandı ve en sonunda nasıl bitti? Bunları anlamak istiyoruz. Bir de tabii o günlerde yaşananların insani boyutu var. Yani çekilen zorluklar, gösterilen sabır, direniş, bunları sizinle birlikte kavramaya çalışacağız. Hadi konuya girelim.
Evet, bu olay e, İslam'ın ilk yıllarında Mekke'de karşılaşılan belki de en büyük meydan okumalardan biriydi. Yani sadece siyasi bir hamle deyip geçemeyiz, aynı zamanda çok derin sosyal etkileri olmuş, insanların hayatını doğrudan etkileyen ağır bir abluka bu. Elimizdeki bilgilerle e, bu dönemin dinamiklerini, sebeplerini ve sizin için taşıdığı anlamı biraz daha aydınlatmaya çalışalım bakalım.
O halde şöyle başlayalım mı? Boykot kararına nasıl gelindi? O süreci biraz daha yakından bakalım, değil mi? Kaynağımız zaten gerilimin nasıl tırmandığına dair önemli ipuçları veriyor. Mesela Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer gibi Kureyş içinde hem güçlü hem de saygın isimler Müslüman olunca, Müslüman toplumunda bir moral, bir cesaret artışı olmuş. Bu belirtiliyor.
Kesinlikle öyle. Bu katılımlar önemli. Hem Müslümanların toplum içindeki görünürlüğünü arttırıyor, hem de özgüvenlerini. Ama tabii Kureyş'in ileri gelenlerinin endişelerini de arttırıyor bir yandan. Bir de şeyi unutmamak lazım. Habeşistan'a hicret eden Müslümanlar vardı daha önce. Orada Kral Necaşi'nin himayesinde biraz güvendeydiler.
Evet, doğru.
Bu durum, yani İslamiyet'in Mekke dışına taşması, başka bir coğrafyada kendine yer bulması, Kureyş liderlerini ayrıca rahatsız ediyordu. Yani bu iş sadece Mekke ile sınırlı kalmayacak diye düşünüyorlardı muhtemelen.
Anlıyorum. Yani bir yandan Mekke içinde yayılıyor, farklı kabilelere ulaşıyor, bir yandan da dışarıya taşıyor. Kureyş'in lider kadrosu ise metinde geçtiği gibi, yani gördükleri mucizelere rağmen sırf inatları ve atalarından kalma düzenlerine bağlılıkları yüzünden direniyor.
Aynen öyle.
Mevcut otoritelerini, yani sosyal, ekonomik, dini güçlerini kaybetme korkusu burada çok baskın galiba.
Tam olarak bu. Yani kendi kurdukları düzen var, ticari çıkarları var, kabileler arası bir hiyerarşi var. Bunları korumak istiyorlar. İslam'ın getirdiği o tevhid inancı, sosyal eşitlik mesajı, onların bütün bu geleneksel güç yapılarını, ayrıcalıklarını temelden tehdit ediyor tabii ki. Bu yüzden de önce bireysel baskılarla başladılar, sonra daha organize çabalara giriştiler, İslam'ın yayılmasını engellemek için.
İşte boykot kararı da bu engelleme çabalarının en sert, en kapsamlı adımı oldu diyebiliriz.
İşte tam bu noktada işler iyice kızışıyor, değil mi? Geri dönülmez bir yola giriliyor sanki. Kaynağımız diyor ki Kureyş'in önde gelenleri Peygamber Efendimizin hem amcası hem de koruyucusu olan Ebu Talib'e gidiyorlar. Ebu Talib'in Mekke'de büyük bir nüfuzu var tabii. Ve çok net, hatta tehdit gibi bir ultimatom veriyorlar. Diyorlar ki ya yeğenin Muhammed'i korumaktan vazgeç, bize teslim et ya da Kureyş'le topyekün savaşı göze al.
Evet.
Ya da ona söyle bizim inançlarımıza, ilahlarımıza laf etmeyi bıraksın. Bu resmen köşeye sıkıştırma.
İnanılmaz çetin bir an Ebu Talib için. Yani bir tarafta Arap toplumunun o köklü geleneği var, akrabayı, hele ki himayendekini koruma sorumluluğu. Diğer tarafta da Kureyş'in saygın bir lideri olarak kabilesini bir iç savaşın eşiğine getirmek istemiyor. Metin, Ebu Talib'in bu zor durumu Peygamber Efendimiz'le paylaştığını anlatıyor.
Hı hı.
Peygamberimizin cevabı ise o kadar net ki, davasına olan o sarsılmaz inancını gösteriyor. Diyor ki, bu görev Allah'tan, ben onun emriyle hareket ediyorum. Bütün insanlar sırtını dönse bile Allah'ın yardımı bana yeter. Başkasının isteğiyle bu yoldan dönmem.
Çok net bir duruş. Peki Ebu Talip ne yapıyor bu cevap karşısında? Kendisi o sırada henüz Müslüman değil bildiğimiz kadarıyla.
Evet, Müslüman olmasına rağmen hem yeğeninin bu kararlılığı hem de işte o kabile geleneğinin gereği onu koruma kararı alıyor. Kaynağa göre kendi kabilesine Haşimoğullarını topluyor. Durumu anlatıyor ve diyor ki yeğenimi Kureyş'in tehditlerine karşı koruyacağız, bana destek olun. Ve kaynakta belirtildiği gibi sadece bir kişi hariç.
Ebu Leheb miydi o?
Evet, diğer amcası Ebu Leheb hariç, Haşimoğullarının tamamı, yani inançları farklı olsa bile o kabile dayanışması dediğimiz asabiyet gereği Ebu Talib'in yanında duruyor, peygamberimizi koruyacaklarına söz veriyorlar. Bu gelişme tabii Kureyş içindeki safları iyice netleştiriyor. Artık olay sadece bir grup Müslüman meselesi değil, onları koruyan güçlü bir kabileyle Kureyş'in geri kalanı arasında bir gerilime dönüşüyor.
E, Kureyş durur mu? Bu kolektif koruma kararına tepkileri de gecikmiyor tabii. E, Abu Cehil gibi o en sert İslam karşıtlarının başını çektiği bir grup tekrar toplanıyor ve o meşhur boykot anlaşmasını hazırlıyorlar. Tamam, burayı biraz açalım. Bu sıradan bir karar olmasın, herkes uysun, caydırıcı olsun diye ne yapıyorlar? Metne göre hazırladıkları anlaşma metnini Kabe'nin iç duvarına asıyorlar.
Evet, bu çok önemli bir detay. Kabe'ye asmak.
Yani ona dokunulmazlık, bir tür kutsallık katma çabası.
Aynen öyle. Kutsallık atfediyorlar. Üstelik yemin de ediyorlar bu anlaşmaya uyacaklarına dair. Yani işi çok sağlama alıyorlar.
Peki bu kadar büyük yeminlerle bağlanan anlaşmanın içeriği neydi tam olarak? Maddeler neydi?
İki temel madde var. Çok net ve gerçekten acımasız. Birincisi, Müslümanlardan ve onlara destek veren Haşimoğullarından kız alınıp verilmeyecek, bu doğrudan sosyal ilişkileri koparmaya hedefliyor. Aile bağlarını kesiyor.
O dönemki toplum yapısında evlilik bağlarının önemi düşünülünce bu çok ağır bir madde.
Kesinlikle. İkincisi de Müslümanlarla ve Haşimoğullarıyla hiçbir şekilde alışveriş yapılmayacak. Bu da tam bir ekonomik abluka demek. Yani yiyecek, giyecek, temel ihtiyaçlar, hiçbir ticari faaliyet olmayacak.
Ve belki de en kritik nokta şu, bu ağır şartlar ne zamana kadar sürecek? Kaynağın belirttiğine göre tek bir şartları var. Peygamber Efendimiz kendilerine teslim edilene kadar.
Evet.
Bu aslında resmen bir savaş ilanı gibi. Sosyal ve ekonomik bir savaş. Ya liderinizi bize verin ya da açlıktan, yalnızlıktan yok olun demeye getiriyorlar adeta.
Kesinlikle. Hedef çok net. Peygamberimizi yalnızlaştırmak, korumasız bırakmak. Böylece İslam hareketini lidersiz bırakıp bitirmek. Kabe'ye asılması, üzerine yemin edilmesi, Kureyş'in bu konuda ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor.
Peki anlaşma yürürlüğe girince pratikte ne yaşanıyor? Metin diyor ki Müslüman olsun olmasın Ebu Leheb dışındaki bütün Haşimoğulları kabilenin reisi Ebu Talib'in etrafında toplanıyor, onun mahallesine yani Şibi Ebi Talib'e sığınıyorlar. Peygamber Efendimiz ve diğer Müslümanlar da oraya yerleşiyor. Yani orası adeta dış dünyayla bağlantısı kesilmiş, kuşatma altında bir alana dönüşüyor. Kaynağın ifadesiyle açık hava hapishanesi gibi bir yer.
Evet, tam bir kuşatma, bir muhasara durumu. En temel, en acil sorun da tabii yiyecek içecek temini. Kaynak bu konuda çok net, hac ve umre zamanları hariç, yani dışarıdan insanların Mekke'ye geldiği o kısa dönemler dışında mahalleye hiçbir şeyin girmesine izin verilmiyor. O kısıtlı zamanlarda da, yani yılda birkaç hafta belki, o da gizlice ya da çok pahalıya alabildikleri azıcık erzakla bütün bir yılı geçirmek zorundalar. Yani durumu hayal etmek bile zor.
Metinde insanın içini acıtan bir ayrıntı var. Abluka altındaki çocukların açlıktan ağlama sesleri mahallenin dışından bile duyuluyormuş. Bu yani durumun vahametini, oradaki çaresizliği çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor.
Bu detay, evet, ablukanın ne kadar sıkı uygulandığını, insanların ne kadar zor durumda kaldığını gösteriyor. Açlık sadece bedensel bir acı değil ki. Morali de tüketiyor, psikolojik olarak yıpratıyor. Çocukların o feryatları, şüphesiz hem içeridekiler için hem de dışarıda olup biteni duyan, hani vicdanı olan Kureyşliler için büyük bir üzüntü kaynağı olmuştur. Belki de utanç kaynağı.
Hmm.
Buradan çıkarılacak önemli bir ders de şu belki, siyasi kararların en ağır yükünü genelde en masumlar, en savunmasızlar çekiyor maalesef.
İşte tam burada bu kadar katı görünen ambargoya rağmen ilginç bir şey oluyor. İnsani bir boyut ortaya çıkıyor.
Kaynağa göre bazı Kureyşliler, özellikle de boykot altındaki Haşimoğulları ile yakın akrabalığı olanlar bu duruma dayanamıyor. Vicdanları el vermiyor. İşin gerçekten ilginç yanı burası. Ne yapıyorlar peki? Gizlice yardım etmeye çalışıyorlar. Metindeki yöntem de ilginç. Yiyecek dolu çuvalları develere yüklüyorlar. Gece vakti Ebu Talip mahallesine yaklaşıp sanki hayvan ürkmüş de kaçmış gibi yaparak devenin yularını bırakıp mahalleye gitmesini sağlıyorlarmış.
Köklü toplumsal bağlar, özellikle Arap toplumunda çok güçlü olan akrabalık, yani asabiyet diyoruz ya, bağları nasıl devreye girebiliyor bunu görüyoruz. Anlaşma ne kadar katı olursa olsun, demek ki bazıları vicdanının sesini ya da o akrabalık sorumluluğunu tamamen yok sayamamış. Bu bize şunu gösteriyor. En katı ideolojik ayrımlarda bile bu asabiyet gibi köklü yapılar hani beklenmedik çatlaklar yaratabiliyor. İnsani dayanışmaya, merhamete bir alan açabiliyor.
Yani toplumsal gerçeklik o ilan edilen siyasi pozisyonlardan daha karmaşık aslında.
Aynen öyle. Daha karmaşık.
Peki Kureyş'in geneli ya da boykotu savunanlar bu gizli yardımları fark etmiyorlar mıydı ya da fark edip görmezden mi geliyorlardı?
Metnin işaret ettiğine göre fark edenler oluyormuş ama ilginç bir şekilde bazen bu bir akrabalık yardımıdır diyerek duruma göz yumabiliyorlarmış.
Hmm, ilginç.
Bu da şunu düşündürüyor, tamam, boykot kararı Kureyş'in ileri gelenlerince alınmış, genel kabulde görmüş ama uygulamanın her anında herkes tarafından aynı katılıkla desteklenmemiş anlaşılan. İnsani duygular, vicdan, o köklü gelenekler, bunlar siyasi kararların uygulanmasında zaman zaman esnekliklere yol açabilmiş. Yani kağıt üzerindeki o mutlak abluka pratikte tam olarak sağlanamamış gibi görünüyor.
Peki bu dayanılması gerçekten zor süreç ne kadar sürüyor? Kaynaklar Biset'in yani peygamberliğin yedinci yılında başlayıp tam üç yıl sürdüğünü söylüyor. üç koca yıl. Sonunda ne oluyor da bitiyor bu abluka? Bir kırılma noktası yaşanıyor mu?
Zamanla Kureyş içinde de bu duruma karşı bir rahatsızlık, bir vicdani sorgulama başlıyor. Özellikle boykot altındakilerle akrabalığı olan bazı etkili kişiler, yeter artık bu zulüm oldu demeye başlıyorlar. Kureyş'in itibarına zarar verdiğini düşünüyorlar. Metinde geçen bir argümanları var, dikkat çekici. Kendi akrabalarımıza bunu nasıl yaparız? Adil mi bu? Eğer Ebu Cehil'in akrabaları bu durumda olsaydı o buna razı gelir miydi diyorlar.
Mantıklı bir soru.
Evet, bu tür sorgulamalarla kendi aralarında bir kamuoyu oluşturuyorlar. Yani başlangıçtaki o öfke, o katı tutum zamanla yerini bir tür pişmanlığa veya en azından bu iş böyle gitmez kanaatine bırakıyor.
Ve işin bir de e, kaynağın aktarımıyla mucizevi sayılabilecek bir yönü var, değil mi? Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talip aracılığıyla Kureyşlilere bir haber gönderiyor. Diyor ki, Kabe'ye astığınız o yeminli anlaşma metnini bir güve yedi.
Evet, ağaç kurdu diye de geçiyor.
Sadece üzerinde Allah ismi yazan küçük bir kısım kalmış. Bu iddia üzerine gidip baktıklarında ne görüyorlar?
Kaynağın ifadesiyle muhbir-i sadık'ın, yani doğru sözlü peygamberin haber verdiği şeyin aynen gerçekleştiğini görüyorlar. Anlaşma metni, evet Allah lafzı olan kısım hariç tamamen yenmiş durumda. Bu olağanüstü olay tabii boykotun kaldırılması yönündeki baskıyı daha da artıran çok önemli bir faktör oluyor. O dönemin insanları için bu tür olayların manevi anlamı, psikolojik etkisi çok büyük. İlahi bir işaret olarak yorumlanmış olabilir bu.
Kaynakta bir detay daha vardı sanki. Anlaşmayı bizzat yazan kişi olduğu söylenen Mansur bin İkrime'nin elinin kuruduğu, yani felç olduğu da rivayet ediliyor.
Evet. Bu tür rivayetler ve artan iç muhalefet, Kureyş liderlerini artık geri adım atmaya mecbur bırakıyor. Sonuçta Biset'in onuncu yılında, yani başladıktan tam üç yıl sonra bu ağır ve yıpratıcı ambargo resmen kalkıyor. Metnin sonunda dikkat çekilen önemli bir nokta daha var. Bu ambargonun kaldırılması için çaba gösteren, yani insaniyet gösteren, merhamet gösteren bazı Kureyşlilere ilerleyen yıllarda Müslüman olmanın nasip olduğu belirtiliyor.
Bu da ilginç bir detay.
Evet, bu da olayın sadece siyasi ve sosyal değil, aynı zamanda derin manevi ve ahlaki sonuçları olduğuna işaret ediyor. Hani şu soruyu akla getiriyor, zor zamanlarda gösterilen doğru tavırlar, insanların gelecekteki manevi yolculuklarını nasıl etkileyebilir acaba?
Evet, bugünkü derinlemesine incelememizde İslam'ın ilk dönemlerindeki bu kritik, üç yıl süren meşakkatli boykot dönemini kaynaklarımızın ışığında ele aldık. Gördük ki bu olay sadece Kureyş liderlerinin aldığı soğuk bir siyasi karar değildi. Arkasında açlık, sosyal dışlanma, büyük insani dramlar vardı. Ama aynı zamanda en zor anlarda bile hani beklenmedik yerlerden uzanan yardım elleri vardı. Sarsılmaz bir iman ve bu imandan güç alan muazzam bir sabır vardı. Kureyş'in o inatçı tutumu, Ebu Talib'in kabile lideri olarak duruşu, Haşimoğullarının inanç farkı gözetmeden gösterdiği o kabile dayanışması ve tabii ki Müslümanların o çetin süreçteki metaneti. Hepsi bu tablonun parçaları. Peki bütün bunlar ne anlatıyor bize bugün?
Kesinlikle. Bu hadise sadece geçmişte kalmış bir olay değil. İçinde birçok evrensel tema barındırıyor. Bir ders niteliğinde adeta. İnançları, değerleri, sevdikleri uğruna insanların nelere katlanabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek bu.
Örgütlü toplumsal baskının ne kadar yıkıcı olabileceğini de hatırlatıyor bize. Ama aynı zamanda bu baskı karşısında bile bireysel vicdanın, akrabalık gibi köklü insani bağların nasıl bir direnç noktası oluşturabildiğini, hatta baskıyı zayıflatabildiğini de gösteriyor. Metindeki o güve olayı gibi unsurlar da o dönemin manevi iklimini, insanların olayları nasıl anlamlandırdığını kavramamıza yardımcı oluyor. Yani daha geniş bakarsak, bu aslında zorluklar karşısında direncin, dayanışmanın ve inancın gücünü anlatan zaman ve mekan aşan bir hikaye.
Peki siz bu anlatılanları dinlerken neler hissettiniz, ne düşündünüz? En karanlık anlarda bile ortaya çıkan o beklenmedik destekler, gizli yardımlar, merhamet jestleri, bunlar zihninizde ne gibi düşünceler uyandırdı? Yoğun bir toplumsal baskı altındayken bireysel vicdanın harekete geçme potansiyeli ve sınırları sizce ne olabilir? Belki bu sorular üzerine biraz düşünmek istersiniz. Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.